Gölhisar Ziraat Odası Başkanı Rıza Şenol, odanın faaliyetlerini ve ilçenin tarım ve hayvancılıktaki son durumunu bakın nasıl anlattı.
Başkanım, öncelikle bir e, Gölhisar'ın e, tarımsal faaliyetlerine geçmeden evvel e, oda başkanlığına geldiniz ama ne zaman geldiniz? Biraz onu bir odanızı bir tanıyalım, ondan sonra bölge tarımı diyelim.
Teşekkür ederim. iki bin on dokuz yılının Şubat ayında göreve geldik. Odamız geldiğimiz zaman adeta çiftçiyle oda birbirini küsmüştü. Millet çiftçiyle oda artık birbirinden ayrılmıştı. Bunları birleştirdik. Odamızın maddi durumlarının çok kötü olmasına rağmen kendi ekibimizle beraber odayı bir canlı hale getirdik. Bir baktık ki çiftçinin en büyük problemlerinden birisi gübre. Girdi maliyetleri. Girdi maliyetleri çok yüksek. Bayilerde, gübrelerde, ilaçlarda. Dedik ki biz çiftçimizle ziraat odası artık çiftçi odayı geldim ben buraya para veriyorum. Niçin veriyorum? Lafını kaldıralım diye. Gübre satışlarına başladık. İlaç satışlarına başladık. Bu da en az piyasada yüzde yirmi otuz aşağı fiyatlarımız. Bundan çiftçi memnun kaldı. Çok teşekkürler aldık. Sağ olsun çok büyük çiftçi bizi destek ediyor. Artık burası çiftçinin kendi bir evi. Çiftçi geliyor burada çayını kahvesini içiyor. İşi görülüyor, ihtiyacını görülüyor. Gübresidir, ilacıdır, ne gerekiyorsa bunları alıyoruz. Öncelikle çiftçiyle odayı birbirini bağlaştırdık.
Bu üretim aşamalarındaki artık e, maliyetler de tabii ki yüksek diyoruz değil mi? Evet. Bunlarla alakalı ne söyleyeceksiniz?
Çiftçinin zaten en büyük sıkıntısı girdi maliyetlerinin yüksek olması. Bugün yoncadır, mısırdır, gübredir, ilaçtır. Bunların her birini bulduruyoruz. Çiftçimizin, Gölhisar çiftçisinin neye ihtiyacı varsa onları bulunduruyoruz. Çok aşırı maddi imkanlarımız olmadığından dolayı stok çalışmıyoruz ama çiftçimiz geldiği zaman da ihtiyacı olan her şeyi bulundurmak koşuluyla bunlara uğraşıyoruz ve çabalıyoruz.
Son olarak ne söyleyelim?
Tüm çiftçimi teşekkür ediyorum buradan. Evet. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman da beklerim. Böyle biz sesimizi, soluğumuza yukarılara duyurduğumuz için sizlerden çok çok minnettarız. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Yolunuz açık olsun. Evet, yayınımız sürüyor. Burdur'dayız efendim. Gölhisar'dayız. Haydi bakalım.
İlçede tarım alanlarını geziyoruz. Başkan Şenol da bizleri Gölhisar'ın doğal seralarına götürüyor ve tertemiz bir serada üretim kalitesini bizlerle paylaşıyor.
Nedir efendim bu güzel seraların özelliği, güzelliği?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi Gölhisar'ımızda pancar, buğday, afyon, haşhaştan bahsettik. Şimdi de yayla seracılığı. Burdur'un en güzide yaylalarından birisi Gölhisar. Seracılık çok meşhur. Bu mevsimde böyle domates lezzetiyle, kalitesiyle yeni yeni başlıyor tanıtımımız. İnşallah sizlerin sayesinde bu da dünyaya yayılacak böyle. Gölhisar'ımızın domatesi bir yiyen gerisini arıyor.
Ne zaman yaptınız burayı böyle?
E, dikim tarihimiz sekiz Nisan. E, geçen hafta içerisinde zaten toplamamızı yaptık. Hı hı. Tekrardan toplamaya devam ediyoruz. E, vallahi daha ne söylenir? Biz çiftçiyiz. Aynı zamanda bizim burası evimiz. O yüzden evimizdeki temizlik neyse bu serada aynı şey yapıyoruz.
Almak isteyen müstahak tüccar kardeşlerim gelsinler. Burada her türlü desteğe yardım veririz. Domateslerimiz çok kaliteli.
Artık domatesle ilgili de bilgilerinizi de alabilirsiniz diyoruz.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınız sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.